Kaçakçılık şebekesi işlerine çomak sokan ekibi hedefine alıyor. Özellikle uyuşturucu trafiğine engel olan Engin Müdür'ü şebeke ile bağlantısı var sanılsın diye de Engin Müdür'ün adına hesap açılıyor ve yüklü miktarda para transfer ediliyor. Bu hesaplar Savcı Ceyda'nın önüne düşüyor. Rıza Baba Engin Müdür hakkında kanıt olduğunu düşünen Ceyda'yı işlem yapmaması için ikna etmeye çalışıyor. Bu sırada ekip şebekenin tetikçi Sait'in adresine ulaşıyor. Engin Müdür, Savcı Ceyda ve ekibimiz Rıza Baba önderliğinde operasyon planı yapıyor. Operasyon sırasında büyük bir çatışma yaşanıyor. Bu çatışmada Engin Müdür ve Savcı Ceyda vuruluyor. Sait yakalanıyor. Fakat ekip sıkıntılı bir durumun içine düşüyor. Tekin ve Jennifer'ın nişanı için koşuşturma başlıyor. Bu durumdan en çok Hüsnü ve Zeliş rahatsız oluyor. Jennifer'ın teyzesi Rebecca, Hüsnü ve Çoban ailesini içinden çıkılmayacak bir borç batağının içine sürüklüyor. Hüsnü ne kadar olayı çözmek istese de borç 7000 olunca durum tıkanıp duruyor. Sürpriz bir teklif Çoban ailesini biraz olsun rahatlatıyor. Tunç arkadaşıyla gece durakta beklerken can sıkıcı bir olay gerçekleşiyor. Tinerci çocukların başındaki kişi Tunçlara sarıyor. Olaylardan para istiyor. Tunç'un arkadaşı para yerine yemek ısmarlama teklif edince genç cebinden su talasını çekiyor. Boğuşma sırasında bıçak Tunç ya da arkadaşına saplanıyor. Olay yerine gelen Mesut gördüğü manzara karşısında büyük şok oluyor. Engin Müdür'ün üzerindeki soruşturma ekibi zor durumda bırakıyor. Savcı Ceyda Engin Müdür ve ekip üzerindeki baskısını artıyor. Her adımlarını takip eden Ceyda sonunda amacına ulaşıyor. Salih'in ölümünde parmağı olan Sait, organize suç örgütüne uyuşturucu satışından para kazandırmanın yanında kirli tüm işlerin takibini de yapmaktadır. Üstlerinde Engin Müdür ve Mesut hakkında net emir gelir. Bu sırada Engin Müdür ve ekip Sait'in yapacağı uyuşturucu nakliyatı öğrenip operasyon düzenlerler. Sait'e ulaşamazlar fakat yüklü miktarda uyuşturucuyu yakalarlar. Sait'e büyük darbe indirdiklerini düşündükleri sırada Savcı Ceyda elinde büyük müdür ile ilgili bir delille karşılarına dikilir. Delil bir ses kaydıdır. Ses kaydına baskın yaptıkları nakliye şirketinin patronu ve Sait'in konuşmalarında Engin Müdür'ün de bu organize şebekeye yardım ettiğine dair cümleler geçmektedir. Savcı Ceyda bu delilleri uyarınca tüm ekibin önünde Engin Müdür gözaltına alınır.